Merhaba arkadaşlar. Bugün 16 Aralık 2023 Cumartesi. Bir hafta sonunda yine güzel bir videoyla sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketinin çok detaylı bir analizini yapacağız. Öncelikle söyleyelim, bu videolarımız eğitim amaçlı videolardır. Herhangi bir al-sat tavsiyesi değildir. Özak GYO ile ilgili bu videomuzda son bilanço detaylarına bir yer vereceğiz. Bilançosunda hem dipnotlarında hem yatırımcı sunumunda beklenen gelirleri, beklenen kira gelirlerini, ayrıca şirketin şu an projelendirdiği arsalarla ilgili detaylı bir bilgi vereceğiz. Ayrıca son konut satış verilerini yine videomuzda görebilirsiniz. Şirketin özellikle hem bir kira geliri var yüklü bir şekilde hem de hiç durmadan konut üretip satıyor. Bunlarla ilgili de yorumlarımızı, analizlerimizi göreceksiniz. Ayrıca şirketin son olarak teknik verilerine de, yani teknik analizine de detaylı bir şekilde yer vereceğiz. Şirketin ilk olarak bilanço detaylarına grafik üzerinden bakalım. Şirketin çeyreklik satışlarında iki çeyreklik durulmadan sonra bir yükseliş var. FAVÖK'ünde yine yükseliş var. Net karında ise çok sert bir düşüş var. Bu sert düşüşün sebebi şirketin 6 aylık bilançosunda yaptığı değerlenme sonucu gelen yüksek kar sonrası burada bir düşüş göze çarpıyor. Normalde son çeyrekteki FAVÖK artışı varken karında düşüş var. Bunun sebeplerini de detaylı bir şekilde videomuzda göreceksiniz. Bir de rakamlara bakalım. Şirketin 322 milyonluk son çeyrek FAVÖK var. Karı ise 356 milyon. Şirketin bilanço detaylarına baktığımızda satışlarda, FAVÖK'te ve diğer verilerde bir düşüş varken net dönem karında %14'lük bir artış var. Bunun sebebine de yine değineceğiz videomuzun ilerleyen dakikalarında. Şimdi şirketin FAVÖK'üne bakalım. Bizim için temel analizin vazgeçilmez bilanço detayı FAVÖK'tür. FAVÖK geçen sene 1 milyar 223 milyonken bu dönemde bir sene sonra 485 milyona düşmüş. Bunun en büyük sebebi tabii ki satışlardaki düşüşler. Peki satışlar neden düştü? Satışlar tabii ki faizlerin etkisiyle büyük bir düşüş yaşanıyor. Bu düşüşü Kasım ayı verilerine birazdan yer vereceğiz. TÜİK'in açıkladı. Orada da görmüş olacağız. Şirketin finansal durumuna da bir göz atalım. Şirket finansal olarak iyi durumda. Şirketin dönem varlıklarında %17'lik bir artış var. Bunlar 3 aylık dönemdeki artışlar. Şirketin net borcu yoktur. Net nakit pozisyonda bir azalma var. 1.9 milyardan 1.1 milyara düşmüş. Bunun sebebi de şirketin yaptığı yatırımlar. Ayrıca bir kısmı da dönem varlıklarda toplanmış. Evet, şimdi dipnotlara geçelim. Dipnotlara baktığımızda şirketin bu çeyrekte sadece 134 milyonluk bir brüt karı var. Bu son yılların en düşük rakamı. 134 milyonluk şirketin brüt karı var. Son dönemlerin en kötü brüt karlarından biri diyebiliriz. Bunda faiz artışının etkisi büyük. Şirketin esas faaliyet karı 128 milyon. Şirketin toplam 9 aylık brüt karı 603 milyon. Yani şirket aslında ilk iki çeyrekte güzel satışlar yapmış, iyi bir brüt kar elde etmiş ama son çeyrekte görüldüğü gibi düşüşler başlamış. Şirketin esas faaliyet karı bu çeyrekte 128 milyonken 9 aylıkta 7,5 milyar. Bu 7,5 milyarın sebebi ise değerleme, %50'lik bir değerleme yaptı. Şirket yani varlıklarını yeniden enflasyona ve diğer etkenlere göre Bir derleme yaparak 7 milyarlık buradan esas faaliyetlerden diğer gelir yazarak buradaki esas faaliyet karını arttırmış. Yani burada bir nakit girişi yoktur. Sadece olan varlıkların yeniden değer biçilmesiyle oluşan bir kar. Yatırım faaliyetlerinden bu çeyrekte 43, toplamda 144 milyonluk kar elde etmiş. Şirketin finansal olarak dengesine baktığımızda finansal gelirleri olduğunu söyleyebiliriz. Biraz önce zaten net nakit pozisyonda olduğunu belirtmiştik. Şirketin ana ortaklık karı bu çeyrekte 225 milyon, toplamda ise 8,5 milyar. Ve bu tablomuzda ise şirketin bölüm gelirlerine bakalım. Konut satışlarından bu çeyrekte 110 milyonluk, toplamda 450 milyonluk. Kira gelirinde bu çeyrekte 57 milyonluk. Aslında şirketin elinde turizm amaçlı gayrimenkulleri var. Bu dönemde yani son çeyrekte turizm sezonuydu. Bunun düşük gelmesinin sebebi çünkü diğer kira gelirleri 327 milyon olmuş 3 çeyrekte. Burada daha yüksek olması gerekirdi. Bunun sebebi de şirket kendi ana ortaklığına ait otellerin işletmecisinden belki bu tarafa nakit aktarımı, kira gelir aktarımı olmamıştır. Ondan kaynaklı olabilir. Şirketin 327 milyonluk kira geliri var. Kira gelirleri gayrimenkul şirketler için önemlidir. İşte böyle faizlerin çok yükseldiği dönemlerde şirketin ileriye dönük finansmanını bu kira gelirlerinden sağlayabilir. Şirketin finansmanla ilgili bir sıkıntısı yoktur ama genel bir yorum yapıyoruz burada. Kira gelirleri ayrıca şirketin gelirlerini öngörülebilir hale de getirir. Onun için Özak'ın hem kira geliri olduğunu hem de hiç durmadan konut üretip sattığını yönüyle de beğenilecek güzel bir şirket olduğunu görebiliriz. Birazdan kira gelirlerine yine detaylarına yer vereceğiz. Son olarak şirketin dipnotlarında bilançodaki yabancı pozisyonu, yabancı para cinsinden yani döviz cinsinden pozisyona bakalım. Evet, şirketin burada görüldüğü gibi 700 milyonluk net yabancı para varlığı var. Döviz atakları olduğunda şirket kendini koruyor diyebiliriz. Önlemini almış. Evet, bu tablomuzda şirketin 6 aylık bilançosunda yaptığı yatırımcı sunumundan bir tabloyu sizlere sunalım. Burada kira geliri yaratan varlıklara yer verilmiş. Biraz önce kira gelirlerinin gayrimenkul şirketleri için önemli olduğundan bahsetmiştik. Şirket burada hangi varlıklardan tahmini olarak ve 6 aylık dönemde ne kadar kar ettiğini, kira geliri elde ettiğini bizlere vermiş. Evet, burada şu kısım bizim için önemli. Yani yıl sonunda 2023 yılı içerisinde toplam kira geliri ne kadar olabilir? Burada Resort Otel'den 300 milyonluk bir kira geliri var. En yüksek kira geliri buradan. 34 portaldan var 95 milyonluk ve diğer varlıklarından gelen kira geliri tahmini rakamlar bunlar 2023 yılı için. Bunu biz topladığımızda toplamda 541 milyonluk bir kira geliri beklentisi var. Birazdan şirketin piyasa değerine de bir göz atacağız. Piyasa değerine göre bakalım bu 541 milyon kira geliri ne ifade ediyor? Şirket adeta yani bize göre varlık içinde yüzüyor. Yani her yönüyle çok kaliteli bir şirket diyebiliriz varlıkları bakımından. Şimdi şirketin kısa vade içerisinde başlayacağı çeşitli projeler var. Bu projelere bir göz atalım. Özak Duyu Göktürk projesi var. Planlanan tamamlanma tarihi, yani projenin tamamlama tarihi bu ay içerisinde diye verilmiş şirketin sunumunda. Burada bir konut projesi oldu ve toplam Satılabilir alanın 20.750 metrekare olduğunu görebiliriz. Evet, diğer proje Hatay City projesi. Bu da yine 4. çeyrekte başlanmış ve 2024 yılı Aralık ayında biteceğini bize gösteriyor. Yani bir yıl sonra buradan da şirket gelir elde etmeye başlayacak. Ön satışların dışında, yani teslimatlarla beraber gelir yazmaya başlayacak. Bu da toplam 20.140 metrekarelik bir alanı kapsıyor. Evet, diğeri Özak Balmumcu projesi. Bu da bu yılın 3. çeyreğinde başlamış. Gelecek sene Aralık ayında tamamlanacakmış. Yani proje olarak o şekilde planlanıyor. 11.000 metrekarelik satılabilir alan var. Yani şirket bir yıl içerisinde tam 3 projesini bitirip artık teslimatlara başlamayı planlıyor. Evet, bu 3 projede bir yıllık süreler kalmış. Yani şirket gelecek eğer planladıkları şekilde biterse gelecek yıl bu aylar içerisinde teslimatlara başlayacak. Bu da şirket için önemli. Evet, biraz önce verdiklerimiz şirketin şu an başladığı projelerde, planlanan projelere geçelim şimdi. Planlanan projeler arasında Halkalı arsası var, Maltepe arsası var, Bodrum arsası var, Didim arsası var, Demre arsası var, Kemer arsası var. Şimdi buradan şu yorumu yapabiliriz. Görüldüğü gibi şirketin Bodrum, Kemer, Didim ve Demre, bunların hepsi de bakıldığında turizm arsaları ve planlanan turizm projeleri. Yani ileride şirket hem bir taraftan Maltepe arsası var, Halkalı arsası var ve biraz önce bahsettiğimiz gelecek sene bu vakitte bitecek 3 tane başlanmış projesi var. Bu projeler konut projeleriydi. Şirket gelecek yıldan itibaren oradaki nakitlerini buradaki turizm arsalarına aktarabilir. Bodrum arsasında bir otel, yine Didim'de otel, Demre'de otel, Kemer'de bir turistik tesis projesi var. Bütün bunlar tamamlandığında şirketin devasa bir kira geliri elde etmesi mümkün. Şu an için bile 541 milyonluk hedeflenen kira geliri var. Bu 4 turizm projesine baktığımızda arsa alanları devasa. Bodrum arsası 345 dönümlük, Didim arsası 164 dönüm, Demre arsası 70 dönüm, Kemer arsası 293 dönümlük bir turistik tesis yapılacak. Yani büyük ihtimal tatil köyü yapılabilir. Yani şirketin bu projeler tabii hemen bir anda bitmez. Bunlarla ilgili ne zaman başlanır bir yorum yoktur. Sadece planlanan projeler olarak verilmiş. Şirket bu projeleri başlayıp bitirdiğinde büyük ihtimalle tahmini olarak biraz önce bahsettiğimiz 3 proje bittikten sonra gelecek nakit akışlarıyla beraber sırasıyla bunlara başlayabilirler. Çünkü 2 tane arsası var şu an başlanacak. Yani senede 3 proje 4 proje yapacak kapasiteye sahip bir şirket. Bu kapasitesini kullandığı zaman önümüzdeki 5 yıllık dönemde eğer buradan 2 tane turizm arsasını faaliyete geçirebilirse şirketin çok devasa bir kira geliri elde edeceğini söyleyebiliriz. Tabii ki ilerleyen süreçlerde yine buradaki projeler de bittiğinde şirket adeta kira geliriyle göz dolduracak bir şirket haline gelebilir. Kira gelirleri turizm olsun, ticari alanlarda olsun 15 senede amorti edecek şekilde kiraya verilir. Yani buradaki bu devasa arsalara yapılacak projelerin değerleri günümüz rakamlarıyla milyarlarla ölçülür. Ona göre de bir yüksek oranlı kira gelirleri de yazmalıdır. En fazla 15 senede amorti edecek şekilde. Ülkemizin de turizm potansiyeli göz önünde bulundurulduğunda şirketin geleceği açısından çok çok önemli projeler diyebiliriz. Şirketle ilgili bir de önemli TÜİK verileri vardı. Onlara bakalım. Evet, Kasım ayı verilerine bakıldığında geçen sene 117 bin konut satışı varken bu sene 93 bine düşmüş. Büyük bir düşüş var. Bakıldığında Ağustos'tan beri bir düşüş olduğunu da görebiliyoruz. Yatay gibi görünse bile Ağustos'taki yüksek seviyeden itibaren bir düşüş başlamış. Geçen sene baktığımızda zaten birçok ayda da düşüş olduğunu görebiliyoruz. Özellikle geçen sene son ayda büyük bir satış vardı gayrimenkulde. Yani Ocak-Kasım döneminde %14.9'luk bir düşüş var konut satışlarında. Bu da önemli bir rakam. Şirketin biraz önce satışlarında ve FAVÖK'ünde bir düşüş olduğunu göstermiştik. İşte o düşüşlerin sebebi konut satışlarındaki azalış. Konut satışlarındaki azalışın sebebi nedir? Tabii ki faizler yükseldi. Faizler yükseldiği için de ipotekli satışlara da burada bakalım. İpotekli satışlarda da çok sert bir düşüş olduğunu buradan görebiliyoruz. Yaklaşık %33.6 oranda azalmış. Yani 3'te 1'e düşmüş ipotekli konut satışları. Ülkemizde de satışların birçoğu ipotekli olduğu için, yani kredili, ipotekli demek istedi, kredili satışlardır. Onun için büyük bir düşüş var satışlarda. Bu da doğal olarak Özak Gayrimenkul'ün de satışlarını etkilemiş. Tabii bu faiz yükselişleri dönemseldir. Yani bu hep böyle yüksek gidecek diye bir şey yoktur. Enflasyondaki düşüşlerle beraber faizlerin düşüşe geçtiğini, yine Özak Gayrimenkul ve diğer gayrimenkul şirketlerin de satışlarını arttırdığını göreceğiz. Bir de Özak Gayrimenkul daha çok yüksek rakamlı projelere giriyor. Yani alt kesime değil de orta ve üst kesime yönelik konut satışları var. Bunu da yine söyleyelim. Evet, şirketle ilgili şimdi bir çarpanlarına göz atalım. Buradan kira gelirleri üzerinden gideceğim. Çünkü diğer satışlar belli olmuyor. Bir düşüyor, bir yükselebiliyor. Şirketin şu anki FK'sı değerlemeden dolayı çok çok düşük seviyede. Burada FAVÖK'e bakmakta fayda var. O veriye de burada yer verilmemiş. Şirketin net borcu 1.1 milyar. Şirketin şu anki piyasa değeri 11.1 milyar. Biz 11 milyar 200 milyon diyelim. Şirketin beklenen kira geliri bu sene için 541 milyondu. Gelecek sene %41 enflasyon bekleniyor. Tabii Merkez Bankası %36,5 diyor. Biz bunu %36,5'tan hesapladığımız zaman şirketin ortalama bir 200 milyon daha kira geliri olabilir. Yani önümüzdeki sene bu vakitlerde şirket 700 milyona yakın bir kira geliri sahibi olabilir. Evet, şirketin gelecek sene beklenen kira geliri, yani bu sene 541 milyon, enflasyonla beraber bunun 700 milyona çıkacağını tahmin edersek 700 milyonluk bir kira gelirinin ticari alanlarda 15 yılda amorti edilmesi gerekir. 15 yılda amorti edildiği durumda şirketin sadece şu anki ticari, yani kira getiren varlıklarının fiyatının bile, yani ederinin bile 10,5 milyar olması gerekiyor ki şirketin elindeki diğer arsalara biraz önce planlanan projeler içerisinde yer verdim. Oradaki devasa turizm arsalarını ve iki tane yine normal konut arsasını ve şu an 3 tane devam eden yine bir konut projesinin arsalarından bahsetmiyorum. Sadece ticari alan ederinin gelecek seneki kira gelirini ön plana çıkarttığımızda 10,5 milyar olması gerekiyor. Şu an şirketin piyasa değerine kadar 11.1 milyar. Evet, bunun hesabını varın siz yapın. Evet, şirketin son olarak grafiğine bir göz atalım. Evet, Özak Gayrimenkul şirketi buradan yani yaklaşık Mayıs ayından başlayan bir yükseliş trendini burada kırdığını söyleyebiliriz. Yani bu hafta içerisinde Kasım ayı konut verileri, ayrıca Borsa İstanbul'daki düşüşlerle beraber şirketin Mayıs ayından gelen yükseliş trendinin bu bölgede 8.63 seviyelerinde kırıldığını görebiliyoruz. Yani şu bölge yükseliş trendinin kırıldığı bölgenin içinde yer alıyor. Şirketin ayrıca yine burada bir kısa vadeli yükseliş trendi vardı. Haziran ayında başlattı. Çok dik hızlı bir yükseliş trendi vardı. Bu da yine yaklaşık 9.5'lu seviyelerde kırıldı. Burada bir zirve gördü ama buradan yeniden bir yükselişe geçti ve tarihi zirvesi olan 12.60 seviyelerinden başlayan çok sert bir düşüş trendi içerisinde şu an. Burada sert bir düşüş trendi yaşamış kısa vadeli. Yeniden burada yataya geçmiş ama son gelen verilerle beraber bu trendi yeniden yukarı kırmaya çalışmış ama bu da 10'lu seviyelerinden yine aşağıya doğru gelmiş. Yani burada bir üçgen oluşmuş ama bu üçgeni aşağıya doğru kırmış. Peki şirket hisseleri bu yükselen iki tane yükselen trendi kırdıktan sonra şu an dip olarak 7.3'leri görmüş. Oradan tepki vererek 7.60'lardan kapanmış. Peki şirket yükseliş trendine girmesi için evet, buradaki üçgenin içerisine, yani buradaki bir yükselen trend vardı. Bu yükselen trendin içerisine yeniden girmesi lazım. Bu da 8.70'lerden geçiyor. Yani 8.70'leri geçip üzerinde 8.80'lere doğru, 8.90'lara doğru yükseliş yapıp bu seviyelerin üzerinde 2 günlük kapanış yaptıktan sonra yine bu orta vadeli yükseliş trendi içerisine girdiğini söyleyebiliriz. Ama bu yükseliş trendine girmeyip yeniden düşüşlere devam ederse ilk önemli destek seviyesi diplerden döndüğü 6.73'lü seviyeler. Ondan önce ise bir önce bahsettiğimiz 7.28'li seviyeler yine diğer önemli destek. 7.28'li seviyeleri kırdığından itibaren 6.7'ler desteği. Eğer burayı da kırarsa ki son gördüğü dip seviyeler 4.60'lı. Onların üzerinde ise burada yine önemli destek var, 5.40 seviyeler. Evet, şirket konut verilerinden sonra bir düşüş yaşadı. Satışlarda da bilanço detaylarında bahsettiğim gibi bir düşüş var. Ama şirketin biraz önce kira gelirlerinden bahsettik ve projelerinden bahsettik, planlanan projelerinden bahsettik. Bunları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yani Borsa İstanbul'da eğitici birkaç cümle de söyleyelim. Kısa vadeli rakamlar değil, şirketin uzun vadeli değerini ön planda tutmamız gerekir. Yani buradaki rakamlara bakalım. İşte burada ne yapmış? 4.7'den 12'li seviyelere kadar kısa vadede hemen yükselmiş. Yani borsada ise fiyatları düşer kalkar. Bizim için önemli olan bunların düşüp kalkmasından ziyade, yükselip düşmesinden ziyade geleceğe dair beklentiler olmalıdır diyerek videomuzu burada bitirelim. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Bunun gibi eğitici videoların devamı bu şekilde gelir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.